Merhaba merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkesin sağlığı, morali, keyfi yerindedir. Bugün 8 Temmuz 2025 günlerden salı. Herkese güzel, hayırlı, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gün olmasını temenni ediyorum. Bir önceki videoma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı herkese teşekkür ederim. Umarım verdiğim finansal eğitimler sizin yolunuza ışık tutup karar alma sürecinizde yardımcı olduğunu umuyorum. Umarım da bir faydam dokunmuştur. Bahsettiğim gibi bir önceki videoda yani herkesin lafını dinlenmemesi lazım. Kim ne söylerse söylesin muhakkak yapay zekayı da işte internetle oradan buradan sağlamasını yaptıktan sonra temkinli bir şekilde adım atılmasını tavsiye ediyorum. Zira ortam çok karışık, çok büyük menfaati olan insanlar var. Dolayısıyla çok güzel cümlelerle, çok süslü stüdyolarla, çok güzel video imkanlarıyla, işte grafiklerle, oklarla, bilmem nelerle sizi manipüle etmeye çalışıyorlar. Bu konuda son derece hassas olmanızı rica ediyorum. Ayrıca video izlediğiniz herhangi birinin bir yerden sponsorluk alıyor mu? Bir yere bağlılığı var mı? Bu insan hangi işi yapıyor? Yani eğer adam diyelim ki kasapsa, ya etti tavuktu arkadaş bunları yemeyin, gidin vegan olun, vejeteryan olun deme gibi bir lüksü olabilir mi? <clears throat> Bu örneği aklınızda tutarak şöyle bir şey söyleyeyim. Herhangi bir yorumcu internette çıkmıştı, YouTube'da, orada burada. Peki adamın işi ne? Borsa simsarı. Ondan sonra borsa düşecek, borsa size para kazandırmayacak, aman borsadan uzak durun deme şansı olur mu? Olmaz. Adam kendi bindiği dalı keser mi? Kendi ekmek yediği kaba pisler mi? Adamın buradan geçimi, yani borsadan geçiniyor. Buradan hisse senedi alıp satacak. Sizden komisyon kesecek. Bu şekilde hayatını idame ettirecek. Buna eğer bu finansal akış gelmezse, millet hisse senedi alıp satması, bu adam veya bu kadın nereden para kazanacak? Ha, bu bir. İkincisi kripto. Arkadaş kriptolara kesinlikle bulaşmayın. Ben bulaşmıyorum. Bulaşanlara da Allah yardımcısı olsun diyorum.
Dün kriptolar konusunda gerçekten uzman bir arkadaşımla arabada seyahat ediyorduk. Diyor ki bak kriptodan para kazanılır. Kazanılmaz demiyorum. Diyor ki ama bunun için acayip bir emek sarf etmek lazım. Yani gözün ekranda. Yani sabah akşam bir de bu 24 saat açık olan bir borsa olduğu için yani sabah akşam telefonda elin ekranda böyle elin tuşta al sat al sat vesaire gibi. Yani hayatın mahvoluyor diyor. Ben benzer bir deneyimi bundan 5-6 yıl veya 4-5 yıl önce borsada yaşadım. Ya dedim herkes borsa borsa diyor. Nedir lan bu dedim. Ben de bir gireyim şöyle bir atıyorum bugünkü parayla 10 bin lira 20 bin lira dedim. Yani ne olacak? Ölmezsin ya. Neyse girdim. Tüpraş hissesi aldım. İşte %8-10 yükseldi sattım. Bir günde değil tabii birkaç günde. Ondan sonra Türk Hava Yolları aldım. Orası biraz yükseldi ondan sattım. Ondan sonra birkaç hisse daha aldım böyle sattım aldım sattım. Ama inan ki ofiste çalıştığım için işe konsantre olamıyorum. Gözüm sürekli bir yanda ekranda. Bir yanda KAP bildirilerinde. Kamu aydınlatma platformu. Acaba bir şey oldu mu? Bir gelişme var mı? Hükümet bir şey dedi mi? O firmanın bilançosu açıklandı mı? O mu bu? Acayip yani. Dolayısıyla dedim ya bırak bu işi. Ha, güzel para kazandım. 2,5-3 ayda %30 gibi bir para kazandım. Ama arkadaşım hayatım elimden gitti. İşe konsantre olamaz duruma düştüm. O yüzden bıraktım. Dolayısıyla bizim gibi maaşlı çalışan insanların işine konsantre olması lazım. Ve nasıl diyeyim pasif yatırım yapması lazım. Pasif yatırım dediğimiz şimdi diyeceksin ki borsada pasif yatırım. Evet tanım olarak öyle ama uygulamada pratikte öyle değil. Niye? İnsanlar bir elinde mouse veya bir elinde ekranda böyle dört gözle bakıyor. Al sat, al sat, al sat. Hani pasiflik nerede? Aktif yatırım yapsan belki daha az yorulacaksın. Ha sen bir hisse senedini aldın. 3 ay bakmadın. Tamam. O pasif. Ama sen bir hisse senedini al. 10 dakika sonra sat. Ertesi gün değiştir. Ona geç bunu. Bu bence kesinlikle pasif yatırım değildir. Aktif yatırımdır. Çünkü bir aktiviten var. Bir işlem yapıyorsun. Sürekli bir işlem yapıyorsun. Ve maaşla çalışan bir insanın bunlara vakit ayırmaması gerektiği düşüncesindeyim. En azından yediği lokmanın helal olabilmesi için vaktini, emeğini, konsantrasyonunu o mesai saatleri içerisinde o işe vermesi gerektiğine inanıyorum. Diğer bir konumuz arkadaşlar, yani bütün uzmanlar, yabancı kanalları izliyorum YouTube'da.
Büyük reset, yani büyük sıfırlamanın çok yaklaştığını, her geçen adım daha da yaklaştığını, matematiksel olarak güncel finansal sistemin devam etme ihtimalinin olmadığını, Amerika'nın 37 trilyon dolardan fazla borcunun olduğunu, bunun daha da yukarıya çıktığını, faizleri ödeyemeyecek duruma geldiğini, artı bütçesinin yetmediği için zaten borçlandığını, yapısal olarak da bu sistemi değiştirecek en ufak bir adım atmadığını, dolayısıyla da pek olumluya gidişatın olmadığını söylüyorlar. Yani ben bireysel olarak anlatayım, sonra hükümetlere dönelim. Benim gelirim ayda 100 lira. Kiram 20 lira. Elektriğim 10 lira. Suyum 5 lira. Doğalgazım 5 lira. Ne bileyim internetim 3 lira. <clears throat> Aidatım 7 lira. Ondan sonra işte mutfak harcamalarım 15 lira. Ulaşım harcamam 10 lira. <clears throat> Ondan sonra işte sağlık giderlerim 10 lira. Başka işte diğer özel isteklerim olabilir. Ne bileyim tütün gibi, alkol gibi vesaire gibi. Bunların da atıyorum gideri var 5 lira. Toplam bir bakıyorsun 110 lira. Ya iyi de benim gelirim 100 lira. Nasıl 110 lira harcama yapacağım? Ne yapıyorum? Kredi kartına dayanıyorum. Peki. Bir dahaki ay yine 110 lira harcamam devam ediyor. Ama kredi kartı borcum var. Borcu ödemediğim gibi bir 10 lira daha çekiyorum kredi kartından. Yine 110 lirayla o ayı da geçirdim. Üçüncü ay geliyor. Mesela yine harcamam 110 lira. Ama kredi kartı 30 lira oldu, faizi geldi vesaire. Bu sistem böyle 3 yıl, yani 3 yıl değil yani bir yıl boyunca devam ettirirseniz ne olur? Kredi kartı patlar. Senin gelirinin tamamını kredi kartı borcunu ödemene yetmez. Bir de diyelim ki borcu çevirdiniz, kredi kartını ödemediniz de borcu çevirdiniz. Bunu 5 yıl sonra bu sistem devam ederse ne olur? Bu benim maaşla ve kredi kartına 100 liralık yerimi olduğunu düşünelim. 5 yıl sonra ne olur biliyor musunuz arkadaş? 5 yılı bulmaz da kümülatif olarak hesaplarsanız hadi iyimser diyelim. Anandan, babandan, eşinden, dostundan, amcandan, teyzenden, halandan, eniştenden biraz destek aldın, öyle gittin diyelim 5 yıl. Öyle bir duruma gelirsin ki senin gelirin olan 100 lira o borcun faizini bile karşılamaktan uzak olur. Tamamen bitmişsin yani. Borcun atıyorum 1000 küsur lira falan olur. Senin borcunun faizi 100 liradan fazla olur. Şu anda Amerika'nın gidişatı bu.
Bu topladığı 4 trilyon dolar civarında bir vergi var. Bunun yukarı çıkma ihtimali yok çünkü Amerika resesyona giriyor. Resesyona girmek demek firmalar zayıflıyor, zarar açıklıyor, batıyor. Peki zarar açıklayan, batan bir firmadan sen neyin vergisini alacaksın? Alamayacaksın. Demek ki o 4 trilyonluk gelir ne olacak? 3.9'a, 3.8'e, 3.7'ye vesaire aşağı inecek. Ne kadar inecek o kadar hesap uzmanı değilim ama inecek mi? Gösterge bu, mantık bunu söylüyor. Peki bu yanda belirsiz olduğu için Amerikan borçlanma faizleri yukarı çıkıyor mu? Evet çıkıyor. Pandemi döneminde 0 ila 0.25. Yani 100 dolar borç alıyor. Bir yıl sonra 25 sent veriyor. <laughs> Ya yarım dolar değil, çeyrek dolar veriyor, çeyrek. Şimdi ise Amerika 100 dolar bir borç aldığı zaman %4,5 gibi bir faiz ödüyor. Bak 25 sentten 4,5 dolara çıktık. Kaç kat? 42 kat. Mantıklı mı? Değil ama gidişat bu ve bu faizlerin daha da yukarı çıkma ihtimali olduğu söyleniyor. Niye? Çünkü kimse Amerika'ya borç vermek istemiyor. Borç vermek istemeyince borcu cazip yapmak için ne yapması lazım? Faizini yukarıya çıkarması lazım. Zaten ödeyemiyor. Zaten borçlu. Zaten gelirleri giderlerini karşılayamıyor. Zaten gelirlerinin dörtte birini, 1 trilyon dolarını şu an mevcut olan borçların faizine veriyor. Yetmediği için bu 4 trilyon dolar daha da fazla borç almak istiyor. Biriken borçlar var. Bu yıl yenilemesi, çevirmesi gereken 7 trilyon dolardan fazla borç var. Ya gidişat ne olacak sizce? Güllük gülistanlık mı olacak? Böyle düşünüyorsanız Allah selamet versin. Siz aynı bildiğiniz yoldan devam edin arkadaşlar. Yok böyle olmayacak. Bu bir yerde tıkanacak. Bu bir yerde patlak verecek. Bu bir yerde kamyonu devirecek. Bu bir yerde ortalık cortlayacak diye düşünüyorsanız o zaman tedbir alacaksınız. Peki nasıl tedbir alacağız arkadaş? Belli. Yani 100 küsur videodur anlatıyorum nasıl tedbir alacağınızı. Kağıt enstrümanlardan uzak durarak tedbir alacaksınız. Buna hedging diyorlar. Eğer dolar büyük bir sekteye uğrarsa, büyük bir darbe yerse, sizce avro hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam edebilir mi? Ya sterlin, ya Japon yeni, ya Çin yuanı, ya TL, ya diğer para birimleri, banknot birimleri. Yok, Amerikan doları kötü etkilenecek, diğerleri güllük gülistanlık hiçbir şey yokmuş gibi devam edecek. Öyle mi?
Tabii ki öyle değil. Ayrıca bu kağıt banknot sisteminin türevleri olan bütün alanlar, sektörler çok kötü etkilenecek. Mesela borsalar, sigortacılık sistemi, gayrimenkul, aklınıza ne gelirse. Yani biri kötü olurken, yani atıyorum süt bozuk olunca tereyağı çok iyi olamaz. Ayran iyi olamaz, yoğurt iyi olamaz, peynir iyi olamaz, kaymak iyi olamaz. Bunların hepsinin iyi olabilmesi için ne gerekiyor? Sütün iyi olması lazım. Yani dünya rezerv para birimi olan Amerikan doları kötü olursa sizce diğer banknot sistemindeki diğer kardeşleri çok mu iyi olur? Ha, oran olarak değişir. Biri %40 etkilenir, öbürü %30, öbürü %25, öbürü %60 ama hepsi negatif etkilenecek. Matematik bunu söylüyor. Yapay zekaya sorun, ChatGPT'ye sorun, DeepSeek'e sorun, başka ne kadar yapay zeka varsa araştırın, hepsine tek tek sorun. Soruları karşılaştırın, cevapları pardon karşılaştırın. Bakalım ne diyorlar. Dolayısıyla tedbir almak şart. Tedbir nedir? Lynette Zang diye Amerikalı bir hanımefendi var. Yani olgun bir bayan. Borsalarda vesaire her yerde çalışmış. Kadın işi biliyor. Onun dediği değerli metaller ama fiziki böyle elle tutabileceğiniz altın, gümüş, platin, paladyum çok değil de paladyum hadi biraz da olsun diyelim. Ondan sonra ekilebilir arazi, ata tohumları, o tarlayı ekebilmeniz için gerekli olan su, bunun için su tankı, atıyorum enerji lazımsa güneş paneli, alet, edevat, işte tırmıkmış, kazmaymış, çapaymış, testereymiş falan ne gerekiyorsa artık. Onun dışında mesken ama işte apartman dairesi değil. O köylerde vesaire böyle mustakil milletten uzak bir mesken. Başını sokabileceğiniz bir yer gibi. Bu konularda böyle tedbir alabilirsiniz. Ben şimdilik bütün yatırımlarımı, bütün tedbirlerimi fiziki gümüşte değerlendirmiş durumdayım. Başka da bir şey yapmıyorum. Önce fiziki gümüşün yükselmesini bekleyeceğim. Umarım devalüasyon yükselmeden sonra olur. Gidişat devalüasyonun gümüş patlamasından önce olacağını işaret ediyor. Ama keşke daha sonra olsa ki çifte kavrulmuş lokum gibi lezzetli olsun. Bu durumda da Gümüşün böyle bir patlama durumunda da, böyle bir devalüasyon olma durumunda da maalesef ama maalesef ben yapmadım, suçlu ben değilim. Türkiye halkı son derece, son derece, son derece acı, ağırlı, sancılı günler yaşayacak arkadaşlar. Bunu da bir köşeye not yazın. Yarın Emir demişti dersiniz. O yüzden tedbir alınması lazım. Ve yapay zekaya şunu da sorabilirsiniz. Ya arkadaşım, mali sistem çöküşü, finansal kriz olma olasılığı nedir? 2025-2026 sonuna kadar. İşte tabii bunu yazarken düz yazarsan belki manipüle edilmiş bir yapay zeka size yok öyle bir risk yok diyebilir. Ama şöyle yazarsanız arkadaş, böyle bir risk Amerika'nın ve bütün devletlerin bu kadar borçlu olması, faiz oranlarının yüksek seyretmesi, global stagflasyon ve resesyon haberlerinin yaygınlaşması. Bunları da üst üste koyarsak 2025'in sonuna kadar veya 2025-2026'ın sonuna kadar <coughs> pardon, bir mali kriz, bir finansal çöküş, büyük bir tufan, finansal tufan olma olasılığı nedir diye bir yapay zekaya sorun. Eğer bu oran %10'un üzerindeyse yani olma ihtimali var, doğru mu? Peki böyle bir durum %10 olma ihtimali var diyelim. Bence çok daha fazla ve kesin gibi de hadi bana inanmayın, yapay zekaya inanın. %10, 15 gibi bir oran olduğunu söyleyelim. Siz bu %10, 15, 20 neyse çıkacak rakam bilmiyorum. Buna karşılık herhangi bir tedbir aldın mı arkadaşım sen? Almadın. Peki geldiği zaman ne yapacaksın? Allah kerim. Allah tabii ki kerim. En ufak bir şüphemiz yok da Allah bir de akıl vermiş. Değil mi? Bir göz vermiş, kulak vermiş. Dinliyorsun, görüyorsun, bir beyin vermiş, analiz ediyorsun, anlıyorsun. Ne yapıyorsun? Yan gelip yatıyorum. Aferin oğlum, kızım, neyse. Devam et. Yat. Biraz daha yat. Senin, yani sizlere söylüyorum. Sizin bakmakla yükümlü olduğunuz çocuklarınız yok mu? Eşiniz yok mu? Anne babanız yok mu? Kolu komşunuz, akrabanız, hısmınız, ne bileyim arkadaşlarınız yok mu? Bunların hiçbirine bakmakla yükümlü değilseniz, hepsi kendini kurtarmış olduğunu varsaysak bile Piyasada yetimler yok mu arkadaş? Muhtaçlar yok mu? Fakirler yok mu? Mazlumlar yok mu? Garibanlar yok mu? Şehit yakınları yok mu? He? Malul olanlar yok mu? Engelli olan insanlar yok mu? Yaşam sıkıntısı, geçim sıkıntısı çekilen insanlar yok mu? Bunlara bakmak hali vakti yerinde olan insanlar üzerine bir külfet, bir borç, bir yük değil midir? Hadi kendini kurtardın. Bu insanlar bu durumda daha da perişan olacağını düşünemiyor musun? Altta kalan canı çıksın mı diyorsun? Yoksa dur bunlara da ben de bir el atayım mı diyorsun? İmtihan dünyasında olduğumuzu unutmayın arkadaşlar. Bunların hepsinin tek tek hesabı sorulacak. O yüzden hem bu dünya hem öte dünya için tedbirinizi alın. Aklınızı başınıza devşirin. Bilmiyordum, duymadım, görmedim, haberim yoktu. Vah vah, tüh tüh. Öyle miymiş? Aa, bu tür şeylerden kimseyi kandıramazsınız. O yüzden akıllı, akıllı olun. Aklınızı başınıza alın. Tedbirinizi alın. İnceleyin. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Finansal okuryazarlık eğitimi veriyoruz. Tekrarlıyorum. İnşallah videolarımın hepsini izliyorsunuzdur. Beğendiğiniz, sevdiğiniz, hoşunuza giden videoları like atıyorsunuzdur. Aklınıza gelen soruları yorumlar kısmına yazıyorsunuzdur. Beğendiğiniz videoları sevdiklerinize, arkadaşlarınıza, akrabalarınıza, komşularınızla paylaşıyorsunuzdur. Umarım sizi yanlış yöne yönlendiren, herhangi bir strateji ortaya koymayan, sadece işte ekrana bakıp altın çıktı, gümüş düştü, borsa şöyle oldu, döviz böyle oldu diyen insanlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Zira bunlar size bir fayda sağlamaz. Vaktinizi yemeğin dışında hiçbir faydası olmaz. Bir de şunlardan da uzak durun tabii. Bu tür yorumcular 40 tane şey söylüyor. Şeker düşecek, tuz yükselecek, pamuk yerinde sayacak, petrol şöyle olacak, platin böyle olacak, altın böyle olacak. 40 tane bak arka arkaya sayıyor. Lan bunların hiçbirinin tutmama ihtimali yok ki zaten. Ondan sonra işte bir hafta sonra pamuk yerinde saydı. Veya atıyorum şeker düştü. Bu da adam da şeker düşecek demişti ya. Şeker düştü. Tak orayı makaslıyor. Koyuyor. Bak filanca tarihte ben size şeker düşecek dediydim. Gördünüz mü şeker düştü. Ben bilirim. Lan aynı videoda 40 tane daha şey, 39 tane daha şey söyledin. Onlar ne oldu? Şekeri tutturdum ya. Yeter. Gerisi?
Onu da dinlemeyi verseydiniz. Aradan ben cımbızla bari hangisini seçeceğimi önceden söyleseydin de. Şekere dikkat edin düşecek, öbürlerini ben laf olsun diye söylüyorum bir de. Millet de ona göre gitsin. O kadar ben de bilsem zaten. Arkadaş çaktırma, devam et işte. Bu tür insanları izliyorsanız Allah selamet versin. İzlemeye devam edin. Ama size bir faydası olmayacağını bilerek izleyin. Ha, eğlenmesini çekirdek çitlerken işte gürültü olsun öyle laf diye bir ortada çıksın diye izliyorsanız siz bilirsiniz. Ama bunlara güvenerek bir adım atıyorsanız maazallah yanarsınız. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Herkesin gününün güzel, aydınlık, huzurlu, mutlu olmasını temenni ediyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar.